Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizinle favoriler videosu çekiyoruz. Favoriler videosunu aslında Ocak ayı için de çekmiştim ama videoyu gitti, yani teknik sebeplerden dolayı. O yüzden Şubat'ın da sonuna geldiğimiz için Ocak ve Şubat aylarında sevdiğim, beğendiğim şeyleri karışık bir şekilde size önerdiğim bir video olacak. Her şey var içerisinde. Beni hala Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram hesabımı şu yukarı yazıyorum. Beni Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Şimdi ilk önce şu hemen kucağımda duran yastıkla başlamak istiyorum. Bunu da geçenlerde aldım zaten. Çok güzel bir yastık. Çok da dekoratif duruyor. Evde kendiniz de yapabilirsiniz ama böyle çok da pahalı değildi açıkçası. English Home'dan aldığım bu yastığı çok beğendim. Evi biraz daha bohem tarzda dekore etmeye çalışıyorum bu aralar. O yüzden yaptıkça yaptıkça sizinle de paylaşacağım onları ama o yüzden bir şeyler alırken de renk uyumunu ona göre tercih ediyorum. Bu yastıkta böyle krem rengi tercih ettim. Çok güzel bir dokusu var ve kocaman. O yüzden eğer bir yastık ihtiyacınız varsa ve bu yastıkta beğendiyseniz English Home'da bunlar bitmeden mutlaka bakın derim. Bir de anneme battaniye aldık. Şöyle bir şu yastığı şuraya koyacağım. Bir de battaniye aldık English Home'un. O da çok güzel kalın bir battaniye. Annem seçmişti zaten. Aynısından BİM'de de gördüm. BİM'de de benzeri gelmişti ama BİM'e bir seferlik geldiği için bu videoyu izledikten hemen sonra bakarsanız belki görürsünüz. Sütlü kahve pembesi falan da vardı. English Home'dan bizim aldığımızın aynısı var. Onun linkini aşağı koyacağım. Oradan ona da mutlaka bakın derim. Gerçekten indirimdeydi hem de. Sırayla devam edelim. İlk önce bir içecek <laughs> önermek istiyorum. Belki siz biliyorsunuzdur. Instagram'dan beni takip edenler gördü zaten. Ama siz böyle eğer görmediyseniz şu çayı önermek istiyorum. Eğer çay seviyorsanız, çaysız yapamam ben bir çay tiryakisiyim diyorsanız bu çay gerçekten çok güzel. Biz bardak poşetini aldık. Demlik poşeti de var. Yani biz arada keyif için bu bardak poşeti sallayıp içiyoruz. Gerçekten çok güzel. Ahmat Tea, English Breakfast Tea diye geçiyor. İngiliz kahvaltı çayı yani. Gerçekten çok güzel bir çay. Yani abartmıyorum. Fiyatı diğer çaylara göre bir tık daha pahalı. Ama denemek için siz de bardak poşeti olanını alabilirsiniz. Çay seviyorsanız zaten hemen anlarsınız. Bir sonraki önerim de birkaç aydır kullandığım şu kulaklık. Bluetooth kulaklıklar çok moda oldu bu ara biliyorsunuz. Şunu göstereyim. Benim bu kulaklığım var zaten. Bunu çok severek kullanıyorum. Uzun yolculuklarda, otobüs yolculuklarında falan hala bunu alıyorum zaten. Hatta evde bazen müzik dinlerken, çalışırken falan müzik dinleyeceksem yüksek sesle dinlemeyi sevdiğim için yine bunu kullanıyorum. Şarjı tam 16 saat gidiyor bunun. O yüzden bunu çok severek kullanıyorum. Bu 3-4 senelik falan yani yeni değil.
Ama sonra şu şekilde yine JBL'in küçük kulaklığı. Kutusu da çok dekoratif. İçi de şu şekilde kulaklıkları var. Aynı zamanda kutusunda şarj oluyor ve oldukça kaliteli. JBL zaten iyi bir marka. Yani bir sürü böyle paralar vermek yerine eğer Bluetooth kulaklık arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Ses kalitesi de çok iyi. Ayrıca kutusu da çok minnoş değil mi? Şöyle bakın, çok tatlı bir kutusu var. Ay şunları da göstereyim. Böyle şeyleri bulunca hep Instagram'da şey diyorsunuz. Sizin BİM'den kimse bir şey almıyorum diye. Aslında ben BİM, A101, Şok gibi marketleri gerçekten seviyorum. Çünkü çok uygun fiyata kaliteli şeyler geliyor. Mesela arkamdaki rafları, şunları da bir önceki vlogda görmüştünüz. BİM'den almıştım. Bakın bu sefer 2 gün önce falan herhalde gittiğimde bu şekilde kalemler vardı. Çok eğlenceli değil mi? Bunu mesela dekoratif olarak bu çiçeğin başka renkleri de vardı. Bunları atabilirsiniz. Tabii ki almadan önce bir denedik yani orada parmağımıza. Çünkü ucu ince, tam benim sevdiğim tükenmez kalemlerden. Şöyle aslında bunları göstermeyecektim ve aklımda yoktu, burada koymuşum. Gösterivereyim dedim. Kitaplar. Kitaplara gelirsek. Şu. Bunu Ocak ayında okumuştuk. Annem ve ben de okuduk. Anneannem internette içinde küçük mizah öyküleri olan tatlı bir kitap. Hem çocuklarınız hem de siz sıkılmadan okuyabilirsiniz. Okuma bu dönemlerde biraz unutuldu. Sosyal medyadır, internettir, her şey bol bol olunca. Ama okuma alışkanlığını unutmamaya çalışıyoruz. Biz annemle ben de çok seviyoruz kitap okumayı. Anne dizisinin kitapları, birincisini Ocak ayında okumuştum. İkincisine henüz başlama fırsatım olmadı. Anne'in dizisi var zaten Netflix'te. İzlemediyseniz kesinlikle izleyin. Ben ilk çıktığında izlemiştim zaten. Umarım sonraki sezonlarda çekilmeye devam eder. Bu kitap Ocak ayında okuduklarımızdan yine. Bunu da severek okudum. 5 kitabı var şu an Türkçe'ye çevrilen. Ama internette araştırmalarıma göre toplamda 9 serilik bir kitapmış. Merak ediyorum 9 seri ne anlatıldı acaba? Şöyle Kemalettin Tuğcu'nun bir kitabını, bunu Şubat ayında. Kemalettin Tuğcu zaten bir çocuk yazarı, öykü yazarı ve hep güzel kitapları var. Bu da tatlı bir romanı. Yine çocuklarınız da okuyabilir, siz de okuyabilirsiniz. Kesinlikle bu da gözüm kapalı önereceğim bir kitap. Zaten Kemalettin Tuğcu, Ömer Seyfettin benim de çocukken ortaokul çağlarında veya ilkokul çağlarında okuduğum kitaplardı. Yine Şubat değil Ocak ayında okuduğum bir kitap. Aslında çok da bilmediğimiz şeyler yok içerisinde. Bir kişisel gelişim kitabı. Ama Sıkılmadan okuyabileceğiniz bir kişisel gelişim kitabı. Sanki bir arkadaşınızla dertleşiyormuşsunuz da o size öğütler veriyormuş gibi ya da bir büyüğünüzle dertleşiyormuşsunuz da size öğütler veriyormuş edasında geçiyor kitap aslında. Okumanın faydası olacağını düşündüğüm bir kitap yani. Bunu da öneririm kesinlikle bu tarz şeylere ilginiz varsa. Ben kişisel gelişim kitaplarında çok sıkılan bir insanım. Genelde macera, fantastik, bilim kurgu tarzı romanlar okumayı daha fazla seviyorum açıkçası. Ama bunu da sıkılmadan okuyabildim. Ve beni artık biliyorsunuz örgü örmeyi çok seviyorum. O yüzden Ocak ayında aldığım kitaplardan bir tanesi de şöyle tuhafiyenin birinde bulup almıştım. Bunu yine ismini yazarak internette bulabilirsiniz. Ben de bulursam linkini koyarım açıklama kutusuna. Tuva Yayıncılığın bir amigurumi oyuncak koleksiyonu şeklinde bir kitabı. Hatta şuradaki ayıcığı örüp Instagram'da paylaşmıştım. Şuraya koyayım ördüğüm ayıcığı. Şu an kutuya kaldırdım çünkü. Burada fotoğrafını görüyorsunuz. Şöyle içinde tatlı tatlı değişik şeyler var. Amigurumiler var. Bakın böyle. Amigurumi örmeyi seviyorsanız bu kitabı seversiniz. Mesela göstermek istiyorum. Şu kaktüslere mesela bayıldım. Meksikalı kaktüsler. Bak <laughs> şu şekilde çok tatlı değiller mi? Ayıcığı yaptım. Aslında kendime şöyle sıkılmamak için şöyle bir şey belirliyorum. Mesela sıcak su torbasını giydirmiş. Şurada bir robot yapmış mesela bakın. Jetgiller vardı ben küçükken. Bazen arada YouTube'dan açıyorum. Jetgiller'deki hizmetçi robot vardı ya, ayağı tekerlek olan. Kadın her şeye yetişiyor, ona benziyor. Mesela aslan var, fil var. Bakın çok güzel oyuncaklar var bunun içerisinde. Hem de detaylı bir şekilde anlatılmış. Eğer amigurumi vesaire bu tarz şeyler örmeyi seviyorsanız bu kitabı öneririm kesinlikle. Buldum yaptım ayıcı bakın. İlk önce şunu yaptım. Aslında şöyle bir şey. Bu kitabı aldım mesela boş zamanlarımda veya hiçbir şey yapmak istemeyip kendime vakit ayırmak istediğim zamanlarda bunu açıp içinden bir oyuncak yapıyorum. Ayıcığı yaptım. Bunun içerisinde 16 tane oyuncak var. Hedefim her birinden birer tane yapmak. Bu şekilde bir koleksiyon oluşturmak. Bunu elimdeki bütün amigurumi kitapları için yapmayı planlıyorum. Yani her oyuncaktan bir tane yapıp yapıp kenara koyacağım. Öyle bir hedefim var. Kendimce bir hedef edinmiş oldum. Bir de şu pandemi girdiğinde keşfetmiştim. Bir senedir bende dördüsü de var. Ara ara yapmaktan çok zevk alıyorum. Bunu da tekrar göstermek istedim. Instagram'dan takip edenler biliyor zaten bunları. Bu 1000 nokta kitabı, bu hayvanlar olanı. İşte bunun 4 farklı versiyonu var. Başyapıtlar var, şehirler var. Bir şey daha vardı, hatırlamıyorum şu anda. Bunun içerisine şu şekilde noktalar var. Bakın. Şöyle.
Bunlar birden bine kadar. Çocukken çocuk dergilerinde şeyler vardı. Noktaları birleştirince bir resim çıkıyordu. 1, 2, 3 sırayla noktaları birleştiriyorduk düz çizgilerle. Aynısının 1000 nokta olanı gerçekten kafanızı acayip dağıtıyor. Ve sonuç bu kenarı yırtılabilen bir sayfa olduğu için bu şekilde mesela bundan bu şekilde köpektir, kedidir, bu tarz hayvan portreleri çıkıyor. Ve bittiği zaman da asabiliyorsunuz. En güzel tarafı hediye de edebilirsiniz. Gerçekten kafa dağıtan bir şey. Yani sanki resim yapmışsınız gibi düşünün. Güzel oluyor. Öneririm onu da. Bir nokta yazdığınızda zaten internette satılan yerler çıkıyor sürekli. Şimdi birazcık kozmetik önerilerine geleceğim. İlk önce beğenmediğim bir şeyi söylemek istiyorum. Nasıl beğendiklerimi söylüyorsam beğenmediklerimi de söylemek zorundayım. Ama şunu şöyle düşünmeyin. Herkesin cildi farklı. Herkesin bir üründen, herhangi bir şeyden beklentisi farklı olduğu için ben beğenmedim ama belki siz beğeniyorsunuzdur, beğenmişsinizdir. Çünkü beğenen de bir sürü insan var. Ama ben kendi adıma beğenmedim açıkçası. Tekrar almayı da düşünmüyorum. Şu Clinique'in seti bu hiçbir şekilde benim cildime iyi gelmedi. Ben kuru ciltler için olanını aldım. Trendyol'da küçük böyle set şeklinde satılanını. Şu jelini kullanıyorum. Hepsini kullanıyorum aslında. Hani ısrarla acaba bana mı öyle geldi, acaba bende bir sorun var diye hala denemeye devam ediyorum ama çok fazla verim alamadım açıkçası. Büyük umutlarla almıştım çünkü. Bunları kullanmadan önce cildim daha iyiydi. Sanki bir siyah noktalarımda bir artış oldu gibi. Yüzümde sürekli böyle pütürlenmeler falan oluyor. Bu yüzden bir sinir olmadım değil yani ben buna. Bu tonik mesela. Toniği sürdüğünüzde hissiyatı çok güzel oluyor. Mesela pürüzsüz oluyor pamuğa sürdüğünüzde. Ama benim yüzüme bunlar iyi gelmedi. Krem mesela gerçekten aşırı iyi nemlendiriyor. Küçücük alıyorsunuz ve benim yüzüm çok kuru bir cilt. Küçücük alıyorsunuz ve bütün yüzünüzü nemlendiriyor. Ama nemlendirmenin yanı sıra çok az sürüyorum gerçekten. Çünkü çok büyük bir nemlendiriciliğe sahip. Nasıl böyle bir <laughs> olabiliyor bilmiyorum. Yağ içermeyen bir krem olmasına rağmen sürdüğümde bütün gün 24 saat bir kere sürmem yeterli. Sabah sürdüm mesela. Ertesi sabaha kadar yüzüm nemli kalıyor. Ama aynı zamanda hani nemdeki yumuşaklık değil de hafif bir yağlanmış hissiyatı da veriyor ve yüzümü yıkamak isteği geliyor içimden. O yüzden açıkçası bunları beğenmedim. Yani ben mi cildime uygun olanını almayı başaramadım, ondan da bir fikrim yok.
Açıkçası bilmiyorum. Bunu bir söylemek istedim. Sonrasında şu sudo kremi sürekli görüp soruyorsunuz. Ben bunu, bu bildiğiniz bir pişik kremi. Zaten birçok anne bunu ben banyo rafımı paylaştığımda sudo kremi ne için kullanıyorsunuz falan diye sormuştunuz. Çünkü malum çocuk yok, niye sudo krem var? Şu şekilde bu sudo kremi yüzüm çok kuru olduğu zamanlar özellikle kışın kullanıyorum. Yazın havalar çok sıcak olduğu için o kadar bir yüzümde kuruma olmuyor. Bu zaten çok kalın yapılı bir krem. O yüzden yüzümü yıkadıktan sonra herhangi bir nemlendirici sürmek yerine bundan sürüp iyice yedirebildiğim kadar yedirip yattığımda sabah kalkınca yüzüm ışıl ışıl ve pamuk gibi oluyor. O yüzden ara ara yüzümü nemlendirmek için kullanıyorum. Bazen çok kuru olduğu dönemlerde her gece yatarken sürdüğüm oluyor. Ama dediğim gibi başka nemlendirici asla sürmüyorum ve pamuk gibi uyanıyor cildim. O hissiyatı çok seviyorum. O yüzden sudo krem elimin altında her zaman var. Son 2-3 senedir bu böyle sudo krem var hep elimin altında. Yine sürekli ellerimle bir şeyler yaptığım için projeler olsun, evde bir şeyler olsun. Tırnaklarım sürekli kırılıyor. Soyu kırılmasa soyuluyor. Şu an oldukça güzel uzamaya başladılar. Kırılma vesaire yok. Sanırım bunlar işe yaradı diye düşünüyorum. Bakın Yves Rocher'in şu şekilde sihirli iksiri, tırnak için olan bir iksiri. Bakın tırnaklarımda kırılmalar falan yok oldu artık. Güzel güzel uzamaya devam ediyorlar. Bu şekilde ucunda sünger aplikatörü olan bir yağ. Bu oje gibi bir şey değil. Bunu uyumadan önce, ben tabii bir aydır falan neredeyse hiç oje sürmedim. Ara ara sürsem de mesela bir gün tutuyorum, ertesi gün siliyorum. O şekilde düşünün. Tırnak kenarlarına uygulayıp masaj yapıyorum. Tam uyumadan önce yapıyorum ki masaj yaptıktan sonra başka bir şeyle uğraşmayıp direkt uyuyorum. Sabaha kadar tırnaklarım onu emiyor. O yüzden bunun bayağı işe yaradığını düşünüyorum. Yves Rocher'in dediğim gibi bitkisel tırnak bakım iksiri. Bunların linkini aşağı koyarım. Trendyol'dan al, yok ben mağazadan aldım. Trendyol'da da vardı, linkini koyarım. Bu da tırnak oje sürmeden önce tırnak güçlendirici jel. Yine tırnaklarımı korumak için eğer oje sürersem de öncesinde bunu sürüyorum. Bazen oje sürmek yerine sadece bunu sürüyorum. Bu oje gibi yani baz bu bildiğiniz. Bunları öneririm. Eğer tırnaklarınızla ilgili sorunlar yaşıyorsanız bunları kesinlikle öneriyorum. Bir de bu iki ay en çok kullandığım ojeyi göstermek istiyorum. Flormar'ın Pearly serisini zaten çok severek kullanıyorum. Şu da yeni çıkan renklerinden. Ben bunu Şubat ayında almıştım.
Şu an size tam rengini anlatamıyorum ama şöyle buz mavisi gibi bir renk. Hafif bir parlaklık da var. Çok güzel, çok cool duruyor. Ve her kıyafet, hangi kıyafeti giyerseniz giyin, bakımlı bir tırnak gibi görünüyor. Yani her kıyafete uyumlu bir renk. Bir diğeri de benim en sevdiğim şu, bu Jelly Look serisinden yine Tender Lilac rengi. Bu da çok güzel, tam bahar aylarına uygun bir renk. Ben zaten kışın da öyle renkler sürmeyi seviyorum. O yüzden o ikisini göstermek istedim. Tırnaktan devam ederken şunu hemen göstereyim. Şu Mara'nın şeyini herkes paylaşıyordu. Quick Manicure. Böyle biraz parlıyor, görebiliyor musunuz? Bunun da linkini yine aşağı koyarım. Mara markasının bu şekilde içi böyle tuzlu gibi pütürlü. İlk başında bir yağ var. Altı böyle kar taneleri gibi pütürlü pütürlü bir şey var. Elinizi buraya daldırıyorsunuz kabın içerisine. Bir 5-10 dakika bekletiyorsunuz. Daha sonra böyle masaj yapıyorsunuz. İki elinize de falan yıkıyorsunuz. Pamuk gibi oluyor. Ama gerçekten pamuk gibi oluyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Manikür diyor ya. Benim tırnaklarım manikür ihtiyacı olan bir tırnak değil. Arkadaşlarım da bunu hep şaşırıyordu. Bu genetik bir şey sanırım. Çünkü anneminki de öyle değil. Yani tırnak etlerim falan olmaz. Orada burada ne bileyim kenarında falan etler olmuyor. O yüzden manikür konusunda ne kadar işe yaradığını size söyleyemem. Çünkü öyle bir şeye <laughs> ihtiyacım yok. Bu konuda bilgi veremiyorum. Ama herkes paylaşırken manikür yapmış gibi oluyor falan şeklinde paylaşım yapıyorlar. Ben hani zaten maniküre ihtiyacım olmadığı için manikür yapmış gibi olmak ne demek onu bilmiyorum aslında. Ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Çok yumuşak yapıyor. Elleriniz pamuk gibi oluyor. Bebek eli gibi oluyor. Sırf bunun için bile insan yapar bunu yani. Bence bir deney. Fiyatı çok uygun. Hatta geçenlerde BİM'e bile gelmişti. Sonra neden BİM'e gidiyorsun? Bu bile gelmişti yani. Bir son önerilerim artık sanırım. Gliss'in saç bakım spreyi süt proteini diye geçiyor. Onarıcı süt proteini. Benimki yıpranmış saçlar için olanı, çok güzel kokuyor. Saçınızı havluyla duruladıktan sonra bundan güzelce sıkıp taradığınızda kolay tarama da sağlıyor ve yumuşacık yapıyor. Bu kesinlikle, bu benim kaçıncı kutum zaten, 6. 7. artık neyse, ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Bir seneden fazladır kullanıyorum. O yüzden kesinlikle önerim. Mesela duştan çıktığımda evde bu bitmişse eğer eksikliğini hissediyorum. Öyle söyleyebilirim.
Son önerim de ben kardeşimin önerisiyle almıştım. Elsev'in Mucizevi Yağ kremi, saç güzelleştirici krem diye geçiyor. Bu da yine saçınızı havluyla kuruladıktan sonra bunu uçlarına böyle sürüyorsunuz. Güzel bir şekilde yumuşatıyor. Benimki kuru ve sert saçlar için olanı. Bu da çok güzel kokuyor ve saçınızı kuruttuktan sonra da yumuşacık oluyor gerçekten. Çok çok güzel oluyor. Denemediyseniz, saçlarınızın kuruluğundan vesaire şikayetçiyseniz bu ikisini mutlaka deneyin, memnun kalacağınıza inanıyorum. Ben çok çok severek kullanıyorum. Son olarak bir önerim de parfüm. Ben birkaç senedir bunu kullanıyorum. Chloe Nomade parfüm. Çok güzel, kokusu da kalıcı ama aynı zamanda rahatsız da etmiyor. Şöyle ben böyle çiçeksi kokuları çok seviyorum. Mesela bunu sıktığınızda parfümün ne diye soruyor insanlar genelde. Öyle söyleyeyim, bakın şu şekilde. Chloe Nomade. Bayağıdır bundan önce Chloe Love Story kullanıyordum ama bunu en çok seviyorum. En, en, en çok sevdiğim parfüm bu. Bunu bir göstermek istedim. Benim Ocak ve Şubat ayı favorilerim işte bu kadardı. İçinde umarım işinize yarayan şeyler olur. Sizin de bana önermek istediğiniz şeyler varsa yorumlarda mutlaka yazın. Bunu gördün mü, bunu denemen lazım, şu çok lezzetli, bu saçıma çok iyi geldi gibisinden. Her konuda önerilerinize açığım. Siz de yorumlarda bana yazın mutlaka. DM de atabilirsiniz. Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Başka bu tarz videolar gelmeye devam etsin diyorsanız da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.